Sevgili arkadaşlar, hepiniz Slot Oyunları Senpai kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza bine geldik. bin lira bir kasamız var. Şimdi şöyle biraz farmlamayı deneyeceğim oyunda. on liradan çifte şansı açtım. Bir on spin deneyelim bu şekilde. Artıra artıra ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım kazanabiliyor muyuz? Hepimizin şansı bol olsun. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum. Bu oyunda şöyle erken bonus yakalayabilirsek yüksek bahislerden. on beş lira yaptık. Yani girersek on iki liradan girmiş olacağız. Bakalım neler yapıyoruz, görelim. Ben bunu bir daha arttırdım. on yedi buçuk yaptım. on spinde böyle deneyelim. Bir tık daha arttırdım. on spinde böyle. Hadi bakalım. Girersek on beş liradan bonusa girmiş olacağız. yirmi liradan yirmi spin. Gelir. Gönder şu dörtlüyü artık be. Ya biraz riskli bir oyun tarzı bu. Ya kasamızı hemen eritecek. Ya da şöyle bonus alıp güzel bir kazanç verir, belli olmaz. Ben bunu bir tık daha arttırıp bir on deneyeceğim. yirmi beş liradan bir on spin. Üçlü scatter bak yine. Gönder şu dördü artık. Gönderdi, çok güzel bonusa girdik. Hadi bakalım. yirmi liradan son iki yüz lira kala bonusa girdik. Buradan sonra bakalım toparlayabiliyor muyuz? Eğer güzel bir şey öderse bonus oyun sırasında. Arkadaşlar bu arada Telegram kanalımın linkini, aynı zamanda oynadığım, önerdiğim, güvendiğim sitelerin linkini yorumlara bıraktım. Oradan siz de tıklayıp Telegram'a katılabilir. Üyeliklerinizde herhangi bir problem yaşamadan açabilirsiniz.
Ya yirmi liradan girdik. beş yüz lira deyip bırakma. Güzel bir çarpan ver. Güzel bir çarpan ver şuraya bak. Ya altı ile bırakmasa şunu. altı ile bırakmasa şunu var ya. bin altı yüz lira aldık. Öyle taklaya. iki yüz yetmiş liralık taklaya. iki bin lira aldık. Şimdi biraz daha farma devam etmeyelim. Şöyle yapalım. Şunu durduruyorum. Bir alım yapacağım arkadaşlar. iki lira bahisten. Süper spin alacağım. Bir de üstüne bin x yakalarsak şimdi. Bakalım neler oluyor görelim. on dört spin. Çok bir şey ödemedi oyun. yüz lira. Ya benim onu biraz deneyim var. Alıyorum. Yani gerçekten bu mudur yani bunun hakkı? Gönder bin x artık be. on spin. sekiz yüze geri düştük. Arkadaşlar bağlantı kesilmesi oldu. Devam ediyorum. sekiz yüz liraya geri düştük. Tutmadı yani bizim taktik. Şimdi farm'a devam edelim. Şöyle yirmi liradan on spin.
Bir daha arttırdım. on spin'de böyle. Denemeye devam. Bir tık daha arttırıp bir on spin daha deneyelim. Gönderdi, çok güzel. yirmi beş liradan bonusa girdik yine. iki yüz doksan iki lira kala. Bak şimdi oyun. Satılım yaptık, ödemedik. Ödemedim. Farmdan girdik. iki yüz yetmiş liralık tambula çok bir şey ödemedin. Bu sefer de ödemezsen eğer çok büyük ayıp. Bak bir şeyler verdi. yüz seksen yedi lira. Uzat bir daha. Güzel güzel. Bu sefer iyi gidiyor oyun. yedi yüz otuz beş daha aldık. altı spinimiz var. Derken yine batırdı mı? Ver şuraya güzel bir çarpan. Ver şuraya güzel bir çarpan be. Bak iki x'de bırakıyorsun. Gerçekten. Yine iki bin beş yüz lira dedim. bin yedi yüz üç bire çıktık. Biraz daha devam edelim. Ya farm yapalım yükseklerden. Kovalayalım.
Bir tık arttırıp yirmi spin daha deneyeceğim. Bir de arttırıp bir on spin deniyorum. elli, elli liradan. elli altı liradan on spin. Yani bir ihtimal şuralardan girersek çok güzel olabilir. Bir on daha deneyesim var benim buradan. Kasayı bayağı erittik ama hatta yirmi deneyeceğim. Kasayı bayağı erittik ama eğer bonus yakalarsak buralardan çok güzel olabilir. Bak üçlü gönderdi. Gönder şu dörtlünü artık be. yirmi beşe düştüm. üç, dört. Güzel bonusa girdik. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım. yirmi liradan girdik yine. Yani gerçekten giriyoruz iyi güzel de istediğim gibi ödemeler vermiyor bonuslar. Uzatma aldık.
bin yüz lira. Kovalayalım, devam artık. İpin ucu koptu artık. Kovalayacağım yani biraz daha. dört scatter yeniden girdik. Güzel. Hadi bakalım. Bu sefer ne ödüyor? Şuraya bak. Şuraya güzel bir çarpan. Şuraya. Yani yüz elli yedi lira. Kaç oldu kaçırıyorum. Bugün ben sayamadım artık. iki yüz yetmiş kaçırdık. yüz otuz kaçırdık. yüz elli kaçırdık. Yani güzel bir çarpan aslında şöyle neler olacak? Yine atmayacaksın değil mi? Çok güzel sonunda be. Attın sonunda şu yirmi x'i be. yedi yüz lira. Güzel. Devam, devam, devam. Bir çarpan daha ver. Bir çarpan daha ver. Buranın hakkı bir tane daha çarpandı daha. bin yüz elli daha aldık. Güzel. Sonunda iyi bir ödeme aldık. Sonunda bin dokuz yüz lirayı gördük. Arkadaşlar bitiriyorum burada. Yani beş bin lira yaklaşık. dört bin dokuz yüz doksan yedi lira. bin lirayla geldik. beş kat katladık. Gayet iyi bence. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.